Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel haber sizlere gelsin. Bugün sizlere Roblox'un ne zaman açılacağını söylüyorum. Önümüzdeki hafta 9 gün sonra Roblox'un erişim engeli kalkıyor. Şuradan bir alkış gönderelim şuraya. Bu videoyu o yüzden yayınlamak istedim sizlere. Arkadaşlar, yarından sonra Antalya'ya döneceğiz ve orada sizlere Minecraft videoları göstereceğim. Başka Minecraft YouTuber'ların videolarını bakacağız birlikte ve onların hile mi kullandıklarına bakacağız. Bazılarının, çoğunun hile kullandıklarını söyleniyormuş. Ben de daha dün gördüm. Ve sizlere bunu da söylemek istedim. Ve arkadaşlar izleyeceğiniz videolar. Bir bunu, bir bunu izleyin. İki bunu izleyin. Ve üç bunu izleyin. Allah. Telefon açılmıyordur. Kendi telefonumu açamıyorum. Arkadaşlar bu arada benim kendi telefonum. Elimdeki kamera. Kamera çektiğim telefon. Bir de bunu izleyin. Onun üstündekini bu. Bir de bunu altındaki. Ve arkadaşlar o Roblox'un neden kapandığını sizlere söyleyeceğim. Adam bütün dünyaya Erdoğan resmi koymuş. Askerler koymuş. Bir de silah var elimizde, onları vuruyor. Ama ben oyunu hiç görmedim. Başka birinden gördüm, yabancı. Ve arkadaşlar sizlere buradan bir duyuru yapmak istiyorum. Şu anda şurada ekranda gördüğünüz Star Yekta kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Yani Yekta diye bir YouTuber var. Star Yekta. O YouTuber benim arkadaşım. Evet, gerçekten.
Okuldaki arkadaşım yani 3. sınıfa kadar arkadaşım olabilir ama ben arkadaşlar ben Taş Koleji'nde okuyorum. Herkes okula yazılacak be. Allah'ım. Herkes okula yazılmak isteyecek şimdi. Ama Antalya'da olanlar genellikle. Ay. Arkadaşlar bu arada yakın videolarımda saçımı kestireceğim. İnşallah böyle halime beğeniyorsunuzdur ama belki sonraki hallerimde bilmem bir garip olursunuz ama kameraya elim gözüktü, pardon. Kameraya elim gözüküyor. Dur, yüzümü kapatacağım. Çünkü bir şey bakıyorum. Allah! Ses konum yerine Allah yazdım. <laughs> Ya Allah dedim, Allah çıktı ya. Ben yazarak söylüyorum. Ben yazmayı biliyorum. Hatta size şimdi Roblox neden kapandığını yazacağım. Kameraya bakarak da nasıl yazacaksam. Allah. Dur. R. Ya R nerede? M T M T T M. Arkadaşlar hatta size Star Yekta kanalını hemen gösteriyorum. Star Yekta kanalına girdik. Ve burada gördüğünüz çocuk bu videolar, o da Brawl Stars videocusu. Oğlum bu ne lan? Kanka senin Spike'in yok. Ama benim de yanımda. Arkadaşlar bu arada bir videosu da var. Tabletten oynuyormuş. O ne be? Her neyse. Arkadaşlar sizlere resmini de gösteriyorum. Şöyle resmini gösteriyorum. O resmi gördüğünüzden oradan da abone olabilirsiniz. 614 abonesi var. Benim daha çok var. Neden? Kaplumbağa dedem.
Arkadaşlar, oynatma listelerinden bir sürü var Yekta'nın. Uf, benim oynatma listelerim bir tane var ama yakında oynatma listelerim dolur belki. Dolar. 417 videosu var. Aa, benim daha az. Daha 100 video bile atamadım.